Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, emekliler e, Cumhuriyet Bayramı'ndaki ikramiyeyi merak ediyorlardı. Hatta daha doğrusu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekli maaşları ile ilgili bir açıklaması da bekleniyordu. Ama sadece e, emekli olup da çalışmayanlara e, beş bin lira verilecek. O da bir kereye mahsus olmak üzere. E, yılbaşında emeklilerimizin durumunu tekrar gözden geçireceğiz. Her türlü fedakarlığı sergileyeceğiz dedi. Yani yılbaşına kadar artık emeklinin bir beklentisi olmaması gerektiği de açıklanmış oldu. E, diğer taraftan e, sanayinin çarkları yavaş dönüyor. Her geçen gün biraz daha yavaşlıyor. Rakamlar geldi, onlara bakacağız. E, diğer taraftan e, işsizlik rakamlarını da açıkladı TÜİK. Ne kadar inandırıcı, ona da bakacağız. E, dolara baktığımızda şu anda bizim yayın yaptığımız dakikalarda yirmi yedi yetmiş iki, sabah saatlerinde yirmi yedi seksen beş açılışta. E, tabii bu benim dediğim rakamlar banka rakamları, e, Bayram Bey'den e, kapalı çarşı rakamlarını da alırız. Diyelim, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, nereden başlayalım, ne dersiniz?
Nereden başlayalım? Önce imalat sanayinden başlamak lazım. İşsizlik verilerinden başlamak lazım. Asıl sıkıntı, büyük sıkıntı orada. Defalarca uyardığımız halde sanayicinin dövizlerine el konması sonucu bir taraftan ithalat yapmakta sanayici zorlanırken diğer taraftan ihracat yapmakta da zorlanmaya başlandı. Şimdi burada iki tane önemli nokta var. Bir, e, ihracatta kur baskısı dolayısıyla fiyat tutturamıyor sanayici. Dolayısıyla bir, boy, bir boyutu var. Bu üretimi etkiliyor mu? Etkiliyor ama asıl etkileyen kısım üretimi devam ettirebilmek için ithalat yapması lazım. Çünkü ham madde ve yarı mamullerin büyük bir kısmını biz ithal ediyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde de herkes birbirinden biz dünya alışveriş yapıyor. Ama bizim oranımız çok yüksek. yüzde yetmiş beş, yüzde seksen oranında. Dolayısıyla sanayicinin dövizine el koyduğun zaman sanayici dönüyor, ithalat yapamadığı için imalatı kısmaya başlıyor. Bir de içeride sen parasal sıkılaşmaya gidiyorsun. E, kredi kartlarına vesairede çok ciddi kısıtlamalar getiriyorsun. Bunlar ne oluyor? Bir taraftan talebi aşağı çekiyor. Bir taraftan sanayici ithal edecek mal bulamıyor. Yani yarı mamul mal bulamıyor. Diğer taraftan da içer, e, uluslararası piyasalarda fiyat tutturamıyor. Şu an birçok malda ithal malların fiyatları Türkiye'deki içeride ürettiğimiz mallardan daha ucuza gelmeye başladı. Bunu zaten ithalat ihracat rakamlarında görüyoruz. Toplam ithalat içerisindeki payı e, tüketim mallarının yüzde sekiz sekiz buçuklardan on dörde kadar, on dört buçuğa kadar çıkmış durumda. Bu tabii çok ciddi sıkıntı. Diğer taraftan e, sanayici yarı mamul ham madde de ithal edemiyor. Orada da sıkıntı, orada kısıtlama var. Dolayısıyla imalat sanayi sürekli üretimde e, düşüşe doğru gidiyor. İşte Temmuz ayında yüzde üç düşmüştü imalat sanayi. Haziran'da düşüş vardı. Temmuz'da düşüş vardı. Şimdi Haziran, e, Ağustos'ta daha da düşmüş. Binde üçten binde sekize çıkmış. Şimdi çok bir daralma bu e, imalat sanayi açısından. E, yıllık bazda her ne kadar yüzde üç nokta bir büyüme görünse de Temmuz'da yıllık bazda büyüme yüzde yedinin üzerindeydi.
Evet.
Şimdi yüzde üç nokta bire indi. Şimdi bir ülkenin lokomotifi imalat sanayidir. İşte turizm bilmem ne tamam hepsi doğru ama imalat sanayidir. Ne üretiyorsun? Üretim, üretim sektörüdür. İşte üretim sektöründeki, bu sanayi üretimindeki bu düşüş çok ciddi sıkıntı. İmalat sanayindeki düşüş yüzde bir nokta üç daha da yüksek.
Evet.
Bir sanayinin geneli var. Bir de altın malı işleyip ihraç eden üretenler var.
Evet.
Şu bu neye neye neden olur?
Peki bu bize, yani sokaktaki vatandaşa nasıl yansıyacak? Biraz da orasını konuşalım.
Sokaktaki vatandaşı nasıl yaşayacak?
Çünkü şöyle denilebilir, yani ithalatçı da değiliz, ihracatçı da değiliz, bizi niye etkilesin?
Bizi üç yönde etkiler. Birincisi işsizlik. İkincisi enflasyon. Çünkü piyasada mal azalıyor. Üçüncüsü maliyetler artıyor. Ama en önemlisi dışarıdan ihracatın düşmeye başlayacak. Dışarıya mal satamayacaksın. Eğer dışarıya aynı hızla mal satmaya devam edersen içerideki fiyatlar katlayarak gider. İşte onun farkında olduğu için Ankara. Cumhurbaşkanı dün, bugün bir açıklama yapmış. Diyor ki marketlere fiyatları artırmayın, enflasyonu düşüşüne yardım edin diyor. İyi de adamın maliyetler artmış. Ne yapacak? Marketteki malın fiyatını imalatçı artırdığı zaman e, satıcı ne yapacak? Satıcı artırmayacak mı? O da artıracak. Tamam. Şimdi Ekim ayında bu konuda sıkı tedbir alabilirler. Ekim ayı enflasyonu düşük gösterebilirler. Ama Kasım, Aralık hiç öyle görünmüyor. Ha, çok ciddi sıkıntı. Burada Türkiye bir taraftan işsizlikle uğraşacak. Diğer taraftan enflasyonla uğraşacak, pahalılıkla uğraşacak. Diğer taraftan döviz gelimi azalacak. Bu çok ciddi sıkıntı Türkiye açısından. Yani bir şeyi sıkarken bunun nedenle dövizi sıkarken bunun nelere sebep olacağını iyi hesaplamak lazım. İşte burada iyi hesaplanmadığı için imalat sanayi daralmaya başladı. İmalat sanayi daraldığı zaman mahvoluruz. Asıl sıkıntı bu, mahvoluruz. İmalat sanayi daraldığı zaman. Şimdi bunu daraltmamak lazım. Tamam, başka tüketim sektörünü, turizm sektörü bilmem ne tamam. Ama Ankara hala savurganlıktan vazgeçmiyor ama ekonomiyi daraltıyor. Özellikle imalat sanayi daraltıyor. Bu çok ciddi sıkıntı. İmalat sanayi daralttığı zaman enflasyon engelleyemezsin. Öyle bir şansın yok. Kuru da engelleyemezsin. Anlatabiliyor muyum? Kuru da engelleyemezsin. Çünkü enflasyon artıyor. İşsizliğin artıyor.
Evet.
Bu asit gibi ekonomi yer.
Öyle demeyin, işsizlik azalıyor. Yani TÜİK açıkladı. on beş yaş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsizlik sayısı düşmüş yani.
Ya Ebru Hanım işte bakın. Ya böyle bunun bak.
Gerçi geniş tanımlı da yükselmiş ama.
İşte bunun çok mantığı yok. Kimse kusura bakmasın. Neye göre işsizlik düştü? Neye göre düştü? Bana söylesinler. İmalat sanayi yüzde bir nokta üç daralırken, sanayinin tamamı binde sekiz daralırken, yüzde bire yakın daralırken bu adam hiç işçi çıkartmıyorlar mı? Bana mesela işte sanayi bölgelerinden bir sürü iş adamıyla görüşüyoruz. Bir sürüsü mesela ücretsiz şey izne çıkarmış işçisini. Mesela gidin Çerkezköy, Lüleburgaz, e, Çorlu sanayi bölgelerinden sürekli haberler geliyor. Kocaeli'den haberler geliyor. Ücretsiz birer aylık izinler başladı. Bazı sektörler çıkartıyor şimdi. Hani isimlerini vermeyeyim firmaların.
Koca dev firmalar çıkartıyor. Bir ay izin veriyor şimdi.
Evet.
İmalat sanayi bundan düşüyor. Peki bu işli, işçi, işsizlik mi değil mi? Ha, neye göre? Şimdi kusura bakmasınlar. Yani ben TÜİK'in hala verdiği rakamlar zerre kadar inanmıyorum. İşsizlik rakamlarına hiç inanmıyorum. Enflasyonu biraz toparladılar. Ama işsizlik hiç inandırıcı değil. Şimdi kimse kusura bakmasın yani. Giriş anlamda işsizlik büyüyecek. E, işsizlik düştü. Yok ya. Ya böyle bir şey yok. Kimse kusura bakmasın yani. Şimdi, yani akla uygun hareket etmek lazım. Hala kafalarını kumdan çıkarmıyorlar. Nasıl kimse görmez ya. Ya apaçık ortada zaten. İnsanlar bunu görüyor.
Peki dolara neler oluyor? Ee, sabah yirmi yedi seksen beşti, yine yirmi yedi yetmiş ikiye düştü ama dediğim gibi benim, e, söylediğim rakamlar tahtada yazılanlar, yani bankalar arasından bahsediyorum ben. Tahtakale'de durum nasıl?
Şu bankalar arasında bile sabaha karşı dolar yirmi sekiz on bire kadar çıktı. Banka arası, e, banka arası piyasada. Kapalı çarşıda çok da yüksek rakamları gördü. yirmi sekiz ellileri gördü. Sabah saatlerine itibaren müdahalelere başlayınca nöbetçi dealer gelip <laughs> dolar satmaya başlayınca e, biraz daha gevşedi. E, şimdi bakın sabah gelirken döviz kurlarına baktım. yirmi yedi otuzdan alıyorlar. Dün yirmi yedi ondu. Bugün yirmi yedi otuzdan alıyorlar. yirmi yedi doksandan satıyorlar. Bu rakamlar dün düne göre onar kuruş artmış. yirmi sekizde de on kuruş kalmış zaten.
Evet.
Ve otomatik olarak yükselmeye başladı. Tutamıyorsunuz. Bari döviz yapmayın. İmalat sanayi daraltmayın. Döviz yaparsa imalat sanayi daralıyor. İhracatçı sanayicinin yüzde kırk dövizine el koymaktan vazgeçmediler. Bu devam ediyor.
Evet.
Ve adam e, sattı bugün diyelim ki bankada kaç tane alıyor? yirmi yedi otuzdan alıyor ya da yirmi yedi yirmiden alıyor. Ama satarken yirmi sekiz elden satıyor. Şimdi adam orada aldığı satış kuruyla zarar ediyor. Şimdi bu adam ne yapacak? Bu zararı kime bindirecek? Fiyata bindirecek. Dolayısıyla şu an enflasyonun düşmesi için ekonomik olarak hiçbir sebep yok. Maalesef yok. Hala talep diyorlar. Ya bizde talep enflasyon yok be kardeşim. Ya bunu anlatamıyoruz. Talep enflasyonu yok. Ya insanlar alım gücünü ya hep biz daralttık. Evimize aldığımız ürünlerin hepsini daralttık. Ama siz fiyat oluşumunda alt üst ettiniz. Siz savurganlığı devam ettiriyorsunuz. E, siz diyorsunuz ki sanayici sen fiyat artırma. Nasıl artırmaz adam? Bütün maliyetleri artırıyorsun zaten.
Evet.
Dolayısıyla bunların mantığı yok maalesef. Ee, önümüzdeki günler çok daha kötü. Yani Kasım Aralık göreceğiz hep beraber. Maalesef çok daha kötü. Bir de dünyadaki gelişmelere baktığınız zaman e, Amerikan doları güçleniyor. Amerika'dan son gelen haberler faiz artırımını artık sınıra geldik. Bundan sonra parasal daraltma yapacağız diyorlar. Yani piyasadan para çekeceğiz diyorlar.
Hı hı.
Yaklaşık işte bu operasyona başlayalı Amerika bir trilyon dolar civarında bir para çekti e, piyasadan. E, dokuz civarındaydı. dokuz trilyon civarındaydı Fed'in bilançosu, Amerikan Merkez Bankası'nın bilançosu. Şimdi sekizin hemen altına, sekiz trilyon doların hemen altına indi. E, bundan sonra faiz artırımı yerine piyasayı daraltarak yürüyeceğiz diyorlar. E, daha mantıklı. Bu da ne oldu? Faizlerdeki artışı frenledi, borsalara yaradı.
Evet.
Ama dolar endeksi her güçlü kalmaya devam ediyor. Bir de jeopolitik gelişmelere baktığın zaman Doların, altının güçlü, güçlendiğini görüyorsunuz. Dünkü şoklardan itibaren hafif geri gevşemeler oldu. Ee, şeylerde, petrolde falan hafif gevşemeler oldu ama çok istenen türde gevşemeler olmadı. Şimdi Brent tekrar yükselmeye başladı. Sabah saatten biraz gevşemişti.
Evet.
Tekrar şey yapmaya başladı. Ama dün İsrail-Filistin geriliminin, Amerika'nın müdahalesinin, İran'ın karışıyor olabileceği ihtimalleri vesaire dün piyasalar epey bir gelmişti. O şoktan sonra şimdi tekrar piyasalar kendi gerçeklerine geri döndü. Herkes şunu hesaplıyor şimdi. Ha, biz burada kime ne satabiliriz? Bunlar nasıl etkiler? Kime ne satabilirizin peşinde. Hangi sektörler daha fazla etkiler? Orada da hisse senetlerine doğru yönelme başladı. Kur maalesef yılbaşına kadar otuzu geçecek gibi duruyor. Ee, bunu engellemeleri çok mümkün değil. Bu baskı devam ederse ama baskı devam etmezse normal yukarı doğru gider ve e, ondan sonra eğer serbest bırakılırsa yukarı doğru gider, bir denge oluşur. Ondan sonra yavaş yavaş gelmeye başlar. Yabancı sermaye sen kuru baskıladığı sürece gelmeyecek. Çok net gelmeyecek. Yani gelmesi mümkün değil ya. Gelmeyecek yani.
Evet, peki. Ee, Kasım ayında çalışmayan emeklilere kısaca onu da bir konuşalım. Ee, Cumhuriyet Bayramı emekli ikramiyesi verilecek. beş bin lira olduğu da açıklandı. Ee, dediğim gibi işte yani, e, yılbaşına kadar da artık emekliler zam beklemeyecekler. Bunun için ne diyeceksiniz?
Şimdi yani bu çok bir şey değil. Şimdi emekli olup da çalışmayan var mı? Yani biz izleyen değerli seyircilerimiz bir baksınlar. Çalışmamak mümkün mü? Çalışmadan geçinmek mümkün mü? Mümkün değil ki. İnsanlar ne yapacak? Ancak burada kayıtsız çalışanlar var. Ee, günlük işler yapanlar vesaire. İşte simit satanlar, başka şey yapanlar, bir sürü emekli vatandaşımız var. İşte alırsa onlar alacak ama sigortalı çalışanların hiçbirisi almayacak. Böyle bunun çok büyük parasal gevşeme neden olacak kanısında değil. Belki bir iki milyar T L etkiler ama onun üzerinde etkileyecek kanısında değil. Yani o kadar bile etkilemeyebilir. Çünkü veriyoruz dediler, öyle bir kısıtlama gittiler ki çalışanlar alamayacak dediği zaman bu iş bitti zaten, geçmiş olsun. Çünkü ben de emekliyim, hepimiz çalışıyoruz. Ya şimdi bizler almayacağız. Yani almayalım tamam. Keşke bizim hakkımızı da diğer vatandaşlara verseler. Bundan hiçbir beis yok. Anlatabiliyor muyum? Ama yani şey değil. Herkes ağzına parmak bal çalındı. Asıl e, yılbaşına göreceğiz. Emekliye ne zam yapılacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Ama orada geniş bir zam yapılacağı kanısındayım. Bunun da seçim sonrası enflasyona çok büyük enflasyonu patlatacak kanısındayım. Hala gerçek enflasyonun sebebi olan kamu kesimi tasarrufa gitmiyor.
Evet, peki. Bugün de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.